Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, Roblox'ta yeraltı bayrak kapmaca oyunu oynayacağız arkadaşlar. Buradaki amaç, bizim bayrağımız var burada. Onların da diğer tarafta var arkadaşlar. Bu bayrakları kapıp kendi kulemize getirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şurada bir yeraltı var. Yeraltı demesinin sebebi buradaki yer altında savaşıp işte almaya çalışıyoruz. Biz mavi takımız arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Oyunumuza geçelim daha doğrusu. Hemen şuradan sıkalım. Müthiş. Arkadaşlar bakın orada bir tane kırmızı var. Sniper bu arada tek atıyor. Normal güzel vurabilirseniz. Aha, canı az, canı az, canı az. Öl, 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 öldü. Kaçmam lazım. Bunlar bizi yer arkadaşlar. Kaç kişi geliyorlar? Aha. Birini daha öldürdük. Müthiş gidiyoruz. Şunu da öldürmemiz lazım. Canım azdı. Aynen. Mantıkken öldüm arkadaşlar. Şimdi hemen onlar gelmeden bizim gitmemiz gerekiyor. Heh, öl bakayım. Çok kötü sıkıyorum. Aha. Şurada penguen diye biri var. Gitti. Arkadaşlar oyunda özel silahlar, özel bıçaklar falan da var bu arada. Yani oyunu severseniz alırsınız. Arkadaşlar çok saçma ya. Nasıl öldürüyor ya? Aynı anda birbirimize vuruyoruz. O benden daha önce öldürüyor. Arkadaşlar şimdi size bu kuleyi göstereyim. Onların yerini göstereyim. iki bir şu an yeniliyoruz. Maça başlayınca böyleydi. Bakın arkadaşlar onun bayrağı orada. Maalesef buradan gidemiyoruz. Çok denedim, olmadı. Yani en mantıklısı yerin altından gitmek. Zaten başka çareniz yok. Bu arada sesim cızırtılı çıkıyorsa kusura bakmayın. İdare edin. İlerleyen zamanlarda güzel güzel mikrofonlar da gelecek. Allah'ın izniyle elimize. Şimdilik idare edin. Bu arada uzun zamandır video çekmiyordum. Kusura bakmayın. Biraz rahatsızdım. Bu deprem falan bizi bayağı yordu. üç kişi ilerliyoruz. Çok güzel bir şekilde. Ya işte bakın işte. Bu olay çok kötü ya. Vallahi. O kadar ilerliyorsunuz. İleride ölünce bayağı kötü oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen tekrardan gidelim. Bu arada başka istediğiniz, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bakın. Sıktım. Bakın yedi. Ama ölmedi. Bunlar bizi yer. Geriden. Geriden oynayın. <clears throat> Bu arada arkadaşlar siz de Roblox oynuyorsanız eğer beni, beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Adım J R alt R King on sıfır bir arkadaşlar. bin bir yani. Bunu öldürürüm. Bunun canı az. Öl bir zahmet. Canımı bir minicik yaptı ya. Minicik yaptı canımı. Şimdi gidip öldüreceğiz onları. Arkadaşlar bu arada siz de bu oyunu girip oynayabilirsiniz. Adı Yeraltı Savaşı diye geçiyor. Hani yazarsanız çıkar. Arkadaşlar az kaldı. Onların mekanına geçeceğiz şimdi. Abo. Canımız çok azdı zaten. Girdiğimiz gibi öldük. Arkadaşlar bu oyun böyle bir oyun yani. Genelde şey yani. Genelde gidemiyorsunuz. Onlar da gelemiyor genelde. Çok nadir yani. Alınca böyle zıplaya zıplaya kaçmaya çalışıyorsunuz ama olmuyor. Direkt öldürüyorlar. Bu arada şarjör çok çabuk olmuyor. Bayağı geç şarjör oluyor. Mermisi çok zor doluyor. Vurun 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 vurun. Şu an internet gidik. Bayağı bir çöktü neredeyse. Oha. Lan ne oldu? Arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar kaldım burada. Şu an. Arkadaşlar bildiğiniz kaldım. Hemen reset çekelim. Hadi. Ölmeyecek miyim bir de? Heh. Arkadaşlar böyle bence fazla güzel değil ama siz beğendiyseniz gidip oynayabilirsiniz. Ee, sizlere tanıtmak istedim ama arkadaşlarınızla oynarsanız bayağı eğlenceli oluyor arkadaşlar. Hani birkaç kere oynadım ben bu oyunu arkadaşlarla. Bayağı eğlendik yani. Arkadaşlar şu anda internet bayağı bir gidik. Yani o yüzden bugünkü videomuz burada sona ersin. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda takipte kalın ki diğer videolarda görün. Hoşça kalın, bay bay.